Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayken bugün sizlerle birlikte Chapter 6 Star Wars sezonunu ilk görüş yapıyoruz.
Oha.
İnternetim el verirse.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
El vermeyecek ama.
Az önce kesinlikle saçma ölmedik.
Oyun ağacı takipçilerine bir şey söyleyeceğim.
Kaldığım yerden.
Çınar takipçilerine.
Biz kaldığım yerden devam ediyoruz.
Spoiler veriyorum. El vermeyecek internetin. Spoiler.
Ney? Anlamadım.
Dedi ya Çınar.
Ne dedi?
El verirse.
Ben
İşte spoiler veriyorum.
oğlum
Vermeyecek.
hiçbir şey anlamadım ama neyse, vermesin hadi.
Hayır, internetim hani işi, internetim video çekmeme izin verecek mi dedim.
Anlama. Ya kes.
O da dedi ki vermeyecek.
Yo, verecek.
Evet, spoiler. Vermeyecek.
Videoda spoiler anlarlar bence. Adam uçağı almış, sana sıkıyor oğlum. Lan burada Darth Vader mı var? Lan
Yeni fark ettim
Arkadaşlar evet, bu arada burada
söylesenize.
zaten.
boss var. Yeni silahların çoğu pek sevmedim açıkçası. Ama bazıları çok güzel.
Arkadaşlar burada.
Bu şey adam
Bu iğrenç pompalıyı da gösterdiğime göre.
Oğlum niye bizi Darth Vader Niye Darth Vader atladı?
Işınlanıyorum.
Burada ne oluyor?
Evet Emir.
Burada ne?
bilerek atladı ki.
Doğru bir şey verdin.
Darth Vader.
Bilgi. Abi Darth Vader'la mı savaşacağız?
Darth Vader nerede lan? Öldüreceğim onu.
Gerçek adamlarla mı savaşacağız?
Darth Vader'ın madalyonu bende bu arada.
Dart. Işın kılıcı bende.
Madalyon benim derim valla.
Darth Vader'ı alalım, sonrasını düşünürüz.
Güzel sisteme.
Yo, önce Darth Vader'ı düşünelim. Aa, oğlum uçak lan lan lan.
Darth Vader nerede?
Uçak kalkıyor, uçak kalkıyor. Devirin devirin.
Allah oğlum ne oluyor oğlum?
Lan!
Aha.
Nerede uçak?
Olay üstüne olay yapıyoruz.
Adam var, adam var arkanda. Darth Vader'mış lan.
Lan Darth Vader burada. Darth Vader burada.
Aa. Darth Vader madalyonu
Darth Vader sen kime şekil şukul yapıyorsun ha? Sen kime şekil yapıyorsun koçum?
Tamam artık. Darth Vader öl artık.
Öldü lan, tamam yeter.
Darth Vader öl artık. Madalyon. Ya beni kaldırın. Alın şu adamı, beni kaldırın.
Lan! Seni mi kaldıracağız, kendimiz mi yaşayacağız? Bir dur.
Brother. Şuna ne yapıyorlar arkada?
İnternet.
Emir Cici. Emir Cici.
Ben GG.
Hayır, Cici değil, Cici.
Bunu nasıl gireceğiz ya?
Böyle.
Bilmiyorum ki ben de. Star-Lord nerede bir de?
Aynen.
Darth Vader nerede? Darth Vader nerede?
Star-Lord diyorum, Darth Vader.
Onunla belki konuşma görevi falan var.
İçeri girdi, içeri girdi Darth Vader.
Işın kılıcı bende bu arada.
Ya Darth Vader nereye gidiyorsun sen ya?
Oğlum bir şey diyeceğim, burada ışın kılıcı şey var. Niye girilmiyor lan buraya?
Niye girilmiyor lan buraya?
Darth Vader'ın diye mi acaba? Bu arada bu uçağa keşke binilseydi oğlum, aşırı iyi.
Neyse bir dakika bir dakika. Arkadaşlar şimdi silahları göstereyim o sırada. Artık silahların mermileri sonsuz. Yani tek sorun şey yani.
Evet.
Böyle bir yerden sonra takılıyor ve duruyor.
Takılmıyor, ısınıyor.
Ay, ısınıyor. Bir de
Darth Vader nerede?
Yok değil.
bosslar değişti. Map'e yeni yerler eklendi ve biz şu anda o yeni yerlerden birindeyiz.
Valla değiştirdi.
Diğer yerlerde direniş üssü, ilk dönüş üssü, bir de karakol bölgesi.
Aslında eski yerler, sadece yeni isim geldi.
Evet aslında yeni bir yer pek gelmedi yani. Mesela Darth Vader'ın olduğu yer eskiden o şey yeriydi.
Harita değişmedi. İblis yok.
Harita pek değişmedi evet.
İblis'in miydi lan burası?
Hayır.
Hayır o şey.
İblis'in diğer üstteki yerdi.
Evet.
Bu arada Darth Vader nerede?
O içeri girdi oradan.
Mükemmel bir soru.
Hangi öyle bir şey yok der.
Ben gördüm lan kendi girdi az önce.
Lan girme hakkı yok ki onun.
Evet arkadaşlar, bu silleler eklendi.
Ya biz boşa öldürdük ya. Ne madalyon geldi ne bir şey geldi.
Ekrem lan beni al Emir, Emir beni al, Emir beni al, Emir beni al.
Ben
O harbiden madalyon niye vermedi bu ya? Madalyon işareti veriyor.
Lan kendisi de yok onu da anlamadım.
Sinir oldum.
Emir geldim Emir.
Lan oğlum dursana.
Bindim.
Berk bin.
Berk bin.
Berk
3
Bekle lan.
çabuk bu yani.
kişi binebiliyor mu?
Kalkıyor bu.
Bro geliyorum bro. Nasıl biniliyor?
Binme şu.
Al bin.
Binemiyorum.
Binilmiyormuş lan. Tamam öyle.
Tamam indi.
Bas kanka.
Düşmem merak etme.
Lan. Lan ne gitmiyor bu? Ha.
Kanka bu iki kişilikmiş ya. Kötü yoldan öğrendik. Hayır.
Düştüm.
<laughs>
Şey, beni alır mısınız?
Alırız.
Şular sen de atla.
Tam kötü yoldan öğrendik dedi ve öldüm.
<laughs>
Şomazdı ya.
Dostum olur böyle şeyler var.
Aa devrildi. Uçak devrildi.
Uçak üstümüze yıkıldı.
Kafama düş. Uçak kafama düşüyor. Uçak kafama düşüyor.
Emir beni al, Emir beni al. Bindim. Bindim. Bay bay Berk.
Berk bineceğim mi? <laughs>
Bence binme kanka.
İnmeyeyim ben ya. Ben almayayım ya.
Bence de.
Yürüyerek daha hızlı gelirim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle uçan şeyler geldi. Adını hatırlamıyorum bunların.
Dakika lan ha.
Sıkabiliyorlar Emir'in gösterdiği gibi.
Şunlar fazla.
Map şu anda böyle.
Allah suya girdim.
Ve birazdan maç bittiğinde Battle Pass'i de göstereceğim.
Korktum. Ben göstermeyeceğim. Bu oyun videosu çünkü. Oyun içi şey videosu. Battle Pass değil.
Yok ben direkt Chapter 6 yeni sezon diye çekeceğim videoyu.
Yeni sezon diye çekeceğim videoyu. Tanıtma amaçlı.
Çınar.
Vallahi ben.
Efendim.
Ben niye böyle dururken sen düşmüyorsun?
Ben de anlamadım ki.
Ters mi duruyor bakayım?
Fizik. Bence Fortnite'da fizik gerekiyor.
Ya tiplere bak ya.
Sağa dön sağa adam var kanka şurada.
Dağdan sizi izliyorum.
Adam var. Bize sıkıyorlar.
O benim, o benim. Kardeşim o benim.
Ha sen misin tamam. Dur o zaman burayı bombalayayım ben. Da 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 da.
Bombalama, ben orada araba bulmaya geldim buraya.
<laughs> Araba varsa da patlamıştır kanka.
Adam var Emir, Emir şurada bir yerde adam var. Emir şurada bir yerde adam var.
Çınar orayı da bir işaret.
Çok fena silah sesi geldi. Şurada.
Ha, bırakın adamı.
Aha!
Oğlum bu araba niye iki kişilik ya? Ay, araba demişim işte.
Şurada. Oraya bak.
Oğlum Çınar'ın üste binmesi bile şey doğaüstü bir olay.
Boş ver.
Lan!
Kaç Emir. Bozuldu mu?
Patladınız mı lan?
Kendini yeniliyor.
<laughs>
Tamir oluyor, tamir oluyor.
Kendini yeniliyor. Canının fullenmesini bekle. Canının fullenmesini bekle. Canının fullenmesini bekle. Bin.
Çabuk!
Bas gaza.
Lan beni alın, beni de gezdir. Beni de gezdirin.
Seni nasıl gezdirelim?
Adam var. Adam var işaretlediğim yerde.
Çınar Allah'a emanet biniyor zaten.
Oğlum ben de zaten tek, çok rahat değilim açıkçası.
Lan ben orada, ben de oradayım.
Çok tehlikeli bir yolculuk yapıyorum şu anda.
Lan tren değişmiş.
Normal değil mi? Soygun sezonunda özelliği oturan.
İşte Çınar. Çınar artık oradaki odam yok.
Aga be bunu.
Çınar hazır mısın bombalamaya?
Hazırım. Nerede?
Bilmiyorum, ev bombalıyorum ben de.
Veya benim buraya gelecekseniz benim burada adam
Lan!
Adam var, adam var.
yok, hepsini aldım.
Başka uçan biri var.
Bir sürü kişi var şurada.
Başka uçan biri var. Oraya doğru git. Bak yerdeler, şuradalar.
Ya nerede?
He.
Şurada.
Oğlum ne oluyor lan, kimin kullanmasından böyle sesler geliyor?
Yapıştırın tara. Lan herif bize elektrik attı.
Ne?
Ne yaşandı lan az önce?
Adam.
Arkadaşlar işin kılıcını kötü yoldan göstermiş olduk.
Lan kartını alacaktım. Kartını aldım. Kartı aldım.
Tam birinin kartı bende.
Benim kartım. Oğlum Berk burada rahat rahat kıyak bir şekilde yürüyor.
Tamam Çınar'ı canlandırsam.
Biz orada öldük.
Ya bak şey, silah şey. Canlandırmam minibüsü nerede? Canlandırayım bari. Çınar seni canlandıracağım, sonra gideceğiz Emir'i alacağız.
Benim kartımı da al.
Oğlum S kartı şu an alamam.
Yo parayla alabiliyorsun ya.
Oğlum altın yok işte, ona yetecek.
Lan ben yanlışlıkla şey yaptım. Rakibi izliyorum lan, bu nasıl iş? Ben rakibi izliyorum. Hey.
Beni izleyeceksiniz.
Ne?
Harbiden rakibi izliyorum. Baga girdi.
Yo Berke izliyor.
Sen de öyle görünüyor. Ben şu anda rakibi izliyorum.
Berke izliyor.
Sen de öyle görünüyor. Ben şu anda rakibi izliyorum.
Ya bekleyin, canlandıracağım sizi ya. Abiniz burada, sakin olun.
Abiniz. Reis.
Çınar altının var mı?
Oğlum bu eğilince niye gidiyor?
Neden acaba?
Bakayım yok. Kanka gelişmiş canlandırmaya param yetmiyor.
Aa.
Benim de yetmiyor.
Lan benim param yetiyor ama ben öldüm.
Kanka paranı yaptıktan sonra seni de çağırabiliyoruz ki.
2 2 K.
O şeye yaramıyor mu?
Lan dur, mini yanlışlıkla geri aldım. Al.
İş attım.
Çınar.
Teşekkürler, geleceğim hemen. Bir dakika hemen geliyorum.
Minileri al orada.
Hadi beni canlandırın ya.
Oğlum bir sakin ol lan.
Oğlum hepsi Çınar yüzünden ya.
Senin kart nasıl orada oğlum?
Dedi adam var dedi, adam var dedi.
Oğlum senin kart çok ileride, ben seni yapamayabilirim.
Öldük. Yapamayabilirim de ne demek.
Adam var dedim. Oraya git demedim. Adam var dedim.
Ah.
Senin yüzünden adamlar bize elektrik şok çarptı lan.
Sen gittin ben de. O ne harbiden ha, onu ben de anlamadım.
Sitin şeyi.
Yürüyerek geleceğim.
Valentina'nın şeyi o. Özellik.
Palantina derken hep Valentine diyormuşsun gibi geliyor.
Samurai Vader'ın karantina.
Valentina.
Bu arada Emir'i alamayacağız ha. 120 saniyesi kaldı ve ben ona çok uzağım.
Hayır.
O
Siz niye o kadar uzağa
Emirsiz
zaman uç.
gittiniz?
olma olurmuş lan. O nasıl uzaklık?
Emir yetişemeyeceğim sana.
Çınar ben kendimi feda ettim, senin kartını aldım. Sen etmeyecek misin?
İşte ben de senin için feda edeceğim de araba yok.
Bu arada
O zaman uç.
ama olsa bu arada almıştım.
Hemen gidiyorum.
Işınlanmasam hayat daha güzel olacak.
Oh. 300 metre var daha.
Benim 500 senin yine iyi. Yetişirsin lan sen, 90 saniyesi var. Ben 500 metre öteden geliyorum.
Lan nereye yetişiyorum? Nereye yetişiyorum oğlum? Çınar ben oraya geçeli 5 dakika oldu ha. Canlandırma kartını alıp büyük ihtimal ben de öleceğim.
Ben de senin canlı kartını almaya gideceğim.
Aa Emir yetişiyorum lan.
Yetiş lan, 60 saniye kaldı.
Emir yetişiyorum lan. Tamam yetiştim yetiştim Emir şanslısın hadi bak yine.
Yetişti Berk.
Oradan düşüp ölseydim çok gülerdim.
Yuh. Sürünerek alırdım o canlandırma kartını.
Sonra ben gelirdim, ben de onu daha canlı kartına bırakmadan alırdım.
Hadi bekleyeyim bari 10 saniye kala alırım. Hadi aldım hadi.
Ye hayırlı olsun.
Aa.
Yupi.
Emir neredesin?
Ya yine mi adam? Şurada bir yerde adam var. Berk yanına gelmeyi deniyorum.
Ben de gel. Ben senin yanına geleceğim. Çınar'la büyük buluşma hadi bakalım.
Ye geldim. Kim uçuyor? Kim uçuyor? Kim uçuyor? Kim uçuyor?
Kim uçuyor, kim uçuyor?
Uçak uçuyor.
Kaçak uçak var, kaçak uçak var.
Uçak.
Hey. Kaçak uçak kaldırılıyor. Kaçak kaldırılıyor. Işınlanıyorum.
Çakma. Çınar gel, ben Emir'i canlandıracağım. Çınar gel.
Buradan mı?
Nereden?
Oha! Belki 4 kişi izliyor.
<laughs> 4 kişi bizi. Hemen bir saniye.
Bak sana. 2 kişi oldu ya.
Dans atınca ağladılar herhalde. Çınar acil gel. Emir'i canlandıracağım.
Geleceğim, bir dakika, can lazım. Can basıp hemen geliyorum. Can basıp hemen geliyorum.
Oo, canla uğraşana kadar Emir'i canlandırdım be ya.
Geldim. Hadi gelin
Hadi bak Emir canlandır.
Adam var.
aile arabasıyla gidelim. Aile arabasıyla gidelim, gelin.
Lan!
Ben süreceğim.
Emir gel, aile arabası.
Oyunun en iyi tabancasını başlangıç silahlar veriyorlar.
Emir, evet bu arada o çok saçma.
Hangi tabanca o?
Emir gel bakalım, senle aile arabası süreceğiz.
Sürüyorum, binin arabaya.
Silah. Dur benim silah etmeye ihtiyacım var.
Kanka Doblo sürüyoruz Emir. Emir çok havalıyız Emir.
Doblo. Yavaş ol.
Doblo sürüyor adam.
Pompalı mı var orada? Bir dakika, benim de pompalım yok.
Ağır ol. Ağır ol ticari.
Lan.
<laughs> Bin arabaya.
İnternet işte, internet.
Na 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 a, a.
Orada madalyonlar var, dikkat edin.
Madalyonlulara gidiyorum.
Orada madalyonlar var, dikkat edin.
Gaza geldim.
Madalyonda korksaydık Fortnite girmezdik.
Kanka bizi öldüren adamlar madalyonlu adamlardı, biliyorsun değil mi?
Uhu, hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar.
Ne?
Bizi öldürenler madalyonluydu.
Oğlum madalyonlu tartışması yapacağınıza adamlara sıksanız alır yani.
Sıkıyorum lan ben zaten. Sıkıyorum ben zaten.
Aa bak işte. Oğlum niye arabadasınız hala?
Metal Gear Samet.
Ya reis niye hala arabadasınız siz?
Ben interneti görünce çıkamıyorum ki.
Senin kartını alacağım ben.
İnme inme.
Ver bana yapabileceğim.
Arkamda başka rakip var. Hayır.
Şuna bu kimin kankasın?
İnternet o kadar kötü ki hiçbir şey göremeden öldüm.
Sit çırağı işin kılıcıyla ölmüşüm.
Siktir, ben de onu öldüm.
Ben neyi öldüm hiçbir fikrim yok.
Şiracı.
Göremedim bile.
Ben videoyu kapatacağım. Ben videoyu kapatacağım.
Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ben lobideyken kapatacağım. İkiniz de dans edin.
Ben bitirdim.
Arkadaşlar
İkiniz
Ben bitirdim ki.
ben de
de dans edin.
atayım. Ben de bileti bir göstereyim önce. İlk kostüm çırak dişli fenomen. Yani güzeldi. İkinci hali çok daha farklı, çok daha hoş duruyor. Poe Dameron. Ya klasik bir erkek karakter, pek kullanacağımı sanmıyorum.
Wookiee takım lideri ya, bu da şaka amaçlı yapılan troll karakterlerden biri. Bunu da pek kullanacağımı sanmıyorum.
Oğlum lobiye dönmüyor bu oyun ha.
Diğer halinin saçı falan çok değişik görünüyor. Final kostümü çok güzel yani. Paletin nasıl okunuyorsa işte. Güzel kostüm.
Lan benim oyun lobiye dönmüyor. Lobiye dönemiyorum.
Bonus ödüllerde de Palet'in değişik, hiç güzel durmayan bir hali var. Diğerlerini daha bilmiyoruz. Şey yeni o karakter de bugün bu sezonki özel karakter de General Grievous.
O bana yeni şeyler gelmiş. Tamam, bitirdiyseniz ben kapatıyorum videoyu. Çınar dans et.
Ben de şimdi kapatıyorum.
Tamam, videoyu kapat sonra dans et.
Neyse arkadaşlar, sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.